Darbeden hemen sonra hapse atılan Alparslan Türkeş'in de bugün ölüm yıl dönümü. Ülkücüler ölümünün on beşinci yılında bir kez daha başbuğlarına koştu.
Rahmetli Türkeş Bey tam on beş yıl önce bir yıldız gibi içimizden, yanımızdan kayıp gitmişti.
on beş yıl oldu ama ülkücüler başbuğlarını unutmadı. Ölüm yıl dönümünde mezarının başı doldu taştı. M H P lideri Devlet Bahçeli mezara kırmızı beyaz karanfil bıraktı. Alparslan Türkeş'in memleketi Pınarbaşı'ndan getirilen toprağa serpti, suladı, dua etti, mezar taşını okşadı. on iki Eylül darbesinin ardından M H P'de kapatıldı. Alparslan Türkeş ve kurmayları hapse atıldı. Darbe davasının ilk duruşması tam da Türkeş'in ölüm yıl dönümüne denk düştü. Bahçeli hamdolsun dedi.
Ara rejim yönetimlerinin demir parmaklıkları, çilehaneleri, ölüm makineleri ve alçaklıkları en başta ülkücüleri pusturmaya ve tasfiye etmeye ayarlı olsa da hamdolsun başarı elde edememişlerdir.
Devlet Bahçeli ayrıldı ama Beştepe'deki mezarın gün boyu ziyaretçileri vardı. Ülkücüler başbuğlarının kabri başında dua etti.
Yaktığı dokuz ışıkla hepimizin yolunu aydınlatmıştır.